Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün tavada su böreği yapacağım. Fırın yok. Tek tek açma derdimiz yok. Gerçekten harika. Dilerseniz değerli vaktinizi almadan malzemelerimize hemen başlayalım. 6 tane yumurtamız var. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzla beraber, yumurtam en büyük boy değil, orta boy yumurta. Dilerseniz azaltabilirsiniz yumurtanızın boyutu büyükse. İyice yumurtamla tuzumu iyice çırpıyorum. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimi yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi 6 tane orta boy yumurtaya 4 su bardağı burada unum var. Su böreği hamuru yapışkan olduğu için elimizi vurmuyoruz. Şöyle çırpıcıyla iyice yoğurma kıvamına gelinceye kadar çırpalım. Oklava yok. Gerçekten tek tek açma derdi yok. Harika bir su böreği. Yapımı çok kolay. Bu tariften vazgeçemeyeceksiniz. Elimden geldiği kadar sizlere pratik tarifler bulmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz değerli takipçilerim. Beni takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hakkınızı şimdiden helal edin. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için benden desteklerinizi esirgemeyin canlar. Hamurumuzu 6-7 dakika yoğurdum. Kıvamına bakın. Çok aşırı derecede sert bir hamur yapmayacaksınız. Zaten hamurumuz yapışkan bir hamur, yumurtalı olduğu için bizi yoğururken birazcık zorlayacak. Şu şekilde etrafını toparlayalım. Hemen bezelerimizi ayıralım.
8 tane bezeye ayıracağım. 8 katını birden açacağım. Oklavasız. Oklava kullanmayacağım. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Gerçekten hamur açmayı bilmeden de harika su böreği yapabilirsiniz. İncecik. Hemen bezelerimizi yapalım. Hemen temiz bir poşetin içerisine şöyle bezelerimizi üzerini kesinlikle kapatalım. Çatlama, yırtılma yapmasın bezelerimizi açarken. Üzerini kapatalım. Bir yarım saat dinlendirmeye bırakalım. Vaktiniz varsa tezgahınızın üstünde bir saat dinlendirin. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel sonuç alırız. Ben 30 dakika dinlendireceğim. O arada da iç harcımı, malzemelerimi hazırlayacağım. Açma aşamasında görüşelim. Hemen malzemelerimi hazırladım. Şöyle bir su bardağı unumuz, bir çay bardağı mısır nişastası kullandım. İkisini güzelce karıştırıyorum. Böreğimizi bununla açacağım. 200 milimlik bir su bardağı un, 100 milimlik bir çay bardağı mısır nişastası. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Buğday da olabilir. Tamamen size kalmış. Evinizde hangi malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle bir tavamız var. Orta büyüklükte. Burada 100-150 gram kaşar rendeledim. Şöyle 100-150 gram lor peyniri kullandım. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Dilediğiniz peyniri. Burada 125 gram margarinim, bir çay bardağı da sıvı yağım var. Malzemelerimi hazırladım. Hemen açma işlemine geçelim böreğimizi. Şöyle bezelerimiz çok güzel dinlenmiş. Hemen yumurtalı bir hamur olduğu için biraz açarken görüyorsunuz diğer hamur gibi çok kolay açılmaz ama çok da sizi zorlamıyor. Çünkü hamurunu yumuşak yaptık. Hamuru kesinlikle yoğururken sert bir hamur yapmayın.
Şöyle tatlı servis tabağı büyüklüğünde hepsini açalım. Bu aşamada nişastalı unlu karışımımızdan bolca kullanın. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Tekrardan ikinciyi açıyorum. 8 tane yufkamı şöyle servis tabağı büyüklüğünde açtım. Hemen şöyle ara katlarına nişastalı unlu karışımımızdan her yerine gelecek şekilde kenarlarına birazcık daha serpin. Bolca serpin kenarına, kenarı daha çok yapışır. Şöyle 8 bezeyi aynı anda açacağız. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Evde de gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Kesinlikle dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Her şey çok pahalı. Evde az malzemeyle çok da bereketli oluyor. Bolca yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle merdane ile. Merdaneyi bu aşamada çok fazla ağırlığınızı vermeyin. 8 tane yufka bir çırpıda nasıl açılıyor görüyorsunuz. Hemen şöyle etrafındaki unlarımızı alalım. Kenardan alalım. Şöyle kenarlarına doğru yavaş yavaş ağırlığımızı çok fazla vermeden bastıralım. Bir de burada dikkat etmeniz gereken püf noktası, sürekli yufkalarınızı alt üst edin. Alt üst ederseniz 8 tane yufkamız aynı şekilde aynı incelikte açılır. Eğer alt üst etmezseniz üstteki ince olur, altındaki kalın kalır. Nasıl açıldığını görüyorsunuz bakın.
Hemen katlarını şöyle küçük bir oklava aldım. Unumuzu tekrardan kenara kaldırdım. Bakın kesinlikle yapışma yok. Kamerayı kapatmadan şöyle bu ikinci görüyorsunuz. Asla yapışmamış. Hepsini oklavamıza sarıyorum. Şöyle sonuncu yufkamızı da sardım. Hemen tekrardan aynı şekilde tekrardan açacağız yufkalarımızı. Eğer siz açarken yapışacak gibi olursa oraya birazcık daha unlu nişastalı karışımımızdan serpin. Şöyle şimdi tekrardan bu nişastayı unu çekecektir. Tekrardan açmaya devam edeceğiz. Ara katlarında kesinlikle unlu nişastalı karışımımızdan kalmayacak. Yufkamız onu çekecek açılırken. Sürekli bu şekilde alt üst edin. Şöyle hemen yufkalarımızı şöyle tavamızın ebatını şu şekilde tavamızın ebatından büyük olacak. Çünkü su böreğinin özelliği kırış kırış olması. O yüzden tavamızın ebatından geniş olacak yufkalarımız. Şöyle hemen merdanemizi kaldırıyorum. Birazcık su böreği hamuru yufka kadar ince olmaz. Birazcık kalın oluyor. Bakın şu şekilde tek tek göstereyim sizlere. Asla yapışma yok. Nişastayla un karışımı kesinlikle yufkayı yapıştırmıyor. Hem bu şekilde mutfağımız çok fazla dağılmıyor. Yufkalarımızı sofra bezine sermek zorunda kalmıyoruz. Şöyle bakın, kesinlikle yapışma yok. Hem de tek tek hamur açamayan takipçilerim kesinlikle muhteşem bir tarif. Bizi yormadan Dilerseniz bu böreği tepsiye de yapabilirsiniz. Tepsi de birazcık kuru olduğu için ben bugün tavada tercih ettim. Hem de fırın çalıştırmadan pratik. Şöyle hemen değerli takipçilerim, tencereye suyumu koydum. Kaynamaya başladı. Hemen yufkamızı serme işlemine geçeceğim. Şöyle kenara kaldırıyorum. Bir tepsi. Dediğim gibi tepsiye de yapabilirsiniz. Orta boy bir tepsiye. Şöyle bolca yağlıyorum. Tavamı hazırlıyorum. Ben tüm katlarını tavada yapacağım için tüm katlarını haşlayacağım. Tepside yaparsanız bir katını, altına koyduğunuz katını haşlamadan hemen tepsinize yerleştirin. Şimdi ben bunları haşlamaya götürüyorum. Hemen şimdi kaynayan suyumuzun içerisine şöyle dolu dolu 2 tatlı kaşığı bol tuzlu suda haşlayacağız. En büyük ocağımızda şöyle hafifçe kısacağız. En büyük ocağımızı gür ateşte haşlayacağız. Hemen tuzlu suyumuz kaynarken şöyle yufkamızın birini içerisine atıyoruz. Yufkamız olmaya başladığında şöyle bakın. Yukarıya kalktı. Birazdan kabarmaya başladığı anda yufkamızı alacağız. Haşlanan yufka kabarmaya başlar. Hiçbir işlem yapmamıza gerek yok. Hemen suyumuz kaynamaya başlasın. Soğuk suyumuzu yanımıza alıyoruz. Soğuk suyun içerisine yufkamızı atacağız. Şöyle üst üste gelen katlarını ayıralım.
Bakın şimdi kabarmaya başlayacak. 1-2 dakika tencerede tutmuyoruz. Çok çabuk pişiyor. Görüyorsunuz kabarmaya başladı. Bakın bu şekilde yufkamız, su böreği yufkamız olmuş demektir. Bu şekilde olduğu anda hemen tenceremizden alıyoruz. Hemen şöyle bir süzgecim var. Süzgecimle beraber bu şekilde yaparsanız yufkanız yırtılmaz. Soğuk suyumuzun içerisine atıyorum. Hemen şöyle aynı çamaşır yıkar gibi yufkamızı soğuk suyun içerisinde ne yırtılma ne yapışma, hiçbir şey yok. Yağladığımız tavamızı hemen alıyorum. Şöyle görüyorsunuz bakın yufkamızın güzelliğini. Su böreğinin özelliği kırış kırış olması. Kesinlikle şöyle birazcık tavanızdan veya tepsinizden büyük yapın. Bu şekilde şöyle yufkamızı iyice kırıştırdım. Hemen şöyle hazırladığım yağımdan her katını kesinlikle bolca yağlamanız gerekiyor. Dilerseniz peynirini her katına kullanın. Ben tam orta katına kullanacağım. Bolca kullanacağım. O şekilde tercih ediyorum. Şimdi hemen ikinci yufkamı pişirmeye geçelim. Şöyle yavaş yavaş tencereye koyduğunuz zaman yufka yapışmıyor kesinlikle.
Şöyle yufkamızı pişirirken başından ayrılmayalım. Bakın kabarmaya başladı. Görüyorsunuz. Piştim. Şöyle ben piştim diyor bu şekilde. Hemen şöyle kabardığı anda tencereden alalım. Soğuk suyumuzun içerisine atalım. Bu kadar yeterli. Hemen dördüncü yufkamı da bu şekilde serdim. Her katını kesinlikle yağlıyorum. Şöyle rendelediğim kaşar peynirimi, kaşar peyniri sünüyor. Gerçekten harika oluyor. Sıcak sıcak. Gerçekten çok güzel oluyor bu börek. Bir de tavada çok yumuşak oluyor. Tepside birazcık daha sert oluyor. Tavada da tepside de yapabilirsiniz bunu. Ocakta birazcık başında durmanız gerekiyor. Eğer fazla zamanınız yoksa tepsiye de bırakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Tepsiye yaptığınızda fırından çıktığında üzerine bir havlu kapatın. O zaman da gerçekten çok güzel oluyor üzeri. Bir 15 dakika fırından çıkınca bekletin. O kendiliğinden üzeri yumuşuyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Normalde tepside yaptığım su böreği videolarım da var. Bakabilirsiniz de oradan. Şöyle kırış kırış yapalım. 5. yufkamızı da üzerine serdim. Diğer yufkalarımızı da haşlayalım. Her katını kesinlikle yağlı karışımımızdan dökelim, yağlayalım. Hemen yufkalarımızı hepsini haşlayalım. Şöyle tavamıza serelim. Hemen son yufkamızı da haşladım. Tenceremin altını kapattım. Ara ara bu leğendeki suyu değiştirirseniz, çünkü suyumuz ısınıyor. Sıcak yufkayı koyduğumuz için şöyle bakın. Ne yırtılma var, ne yapışma var. Şimdi bu son katımız. Şöyle kenarlarını bunun hafifçe çıkartıyorum.
Bir bıçak yardımıyla şöyle elimizle şöyle kenarlarına bastıralım ki kenarlarımız düzgün olsun. Servis aşamasında derli toplu olsun. Hemen şöyle bastıralım. Burada kalan yağımızı hepsini şöyle üzerine dökelim. Ocağımızın altını açalım. En büyük ocağımızı açalım. İyice kısık ateşe verelim. Şöyle kapağını kapatalım. Bu şekilde kapaklı pişirirseniz, üzerini kapatırsanız daha yumuşak olur böreğiniz. Şöyle kapağını da kapatalım. Ara ara şöyle çevireceğiz. 2 dakikada bir. Gördüğünüz gibi iyice kısığa verdim. En büyük ocakta. Bu şekilde ara ara çevirelim. Başından ayrılmayalım. Altı iyice kızarıncaya kadar böyle bir çevirelim. Tavamızda kısık ateşte böreğimizi ara ara şöyle kaydırarak ocakta pişiriyoruz. Hemen şöyle tekrardan çevirdim. Bakın değerli takipçilerim, görüntüsü muhteşem. Çok kısık ateşte pişireceğiz. Yumuşak olmasını istiyorsanız şöyle kapağını kapatın. Çok fazla yumuşak olmasın, birazcık çıtır olsun diyorsanız ara ara kapatın, ara ara kapağını açın. Ben şimdi kapatmayacağım. Bir 10 dakika daha şöyle birer dakika birer dakika şöyle etrafını çevireceğim. Görüyorsunuz, gerçekten muhteşem. Su böreğimiz, tavada su böreğimiz hazır. Değerli takipçilerim, su böreğimiz hazır. Görüyorsunuz.
Gerçekten harika. Yumuşak olmasını istiyorsanız bu şekilde tavada pişirin. Kesinlikle muhteşem. Fırın çalıştırmadan az malzeme ile hemen soğumasını beklemeden koku testine geçelim. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Görüntüyü görüyorsunuz. Yumuşacık. Kat aralıkları gerçekten harika. Değerli vaktinizi almadan hızlıca hemen sizlere göstereyim. Bakın. Soğumadı. Daha şimdi aldım fırından. Hemen servis tabağına alayım, öyle göstereyim size. Hemen şöyle sizlere sıcak olmasına rağmen gene de kat aralıklarını göstereyim. Bakın altı üstü güzelce pişti. Kısık ateşte pişirirseniz bu sonucu alırsınız. Bakın değerli takipçilerim, şöyle yapayım. Soğumasını bekleyemedi ev halkı, inanın. Görüyorsunuz kat aralıklarını. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Fırın çalıştırmadan evinizdeki malzemelerle gerçekten harika bir lezzet. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız, abone olup beğeni atıp yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.